Günlük hayatta pek çok kez toplama işlemi yaparız. Fakat çoğunlukla işlemi yazarak yapacak zaman ve imkanımız olmaz. Bu sebeple işlemi zihinden yapmamız gerekir. Zihinden toplama işlemi farklı yöntemlerle yapılabilir. Bu yöntemlerden biri sayıları çözümleyerek toplamadır. 1547'ye 400 eklemek için önce 1547 sayısını çözümleyelim. Eklemek istediğimiz 400 sayısını yüzler basamağının değeriyle toplayalım. Elde ettiğimiz sonuçla da 1547 sayısının diğer basamak değerlerini toplayalım. Sonuç 1947'dir. Sayıları yüzün katları ve diğer basamak değerleri olarak ayırarak da zihinden toplama işlemi yapabiliriz. 1845'e 800 ekleyelim. Bunun için 1845 sayısını 1800 ve 45 olarak ayıralım. 1800 sayısına 800 sayısını ekleyelim. Bu aşamada toplama için en yakın binliğe tamamlama yöntemini kullanabiliriz. Bunun için 800 sayısını 200 ve 600'ün toplamı olarak düşünelim. 1800'e 200 eklendiğinde 2000, 2000'e 600 eklendiğinde de sonuç 2600 olur. Binliklerle yüzlüklerin toplamına onlukları da ekleyelim. Sonuç 2645'tir. Çözümleme ve yüzün katlarını ayırma, zihinden toplama işlemi yapma yöntemlerinin iki örneğidir. Bunlardan farklı pek çok yöntem bulunabilir.